Bak bakalım topa. Topa bak topa. Fırladı gitti. Ay gene olmadı. Ay oldu. Hadi bak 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 bak. Oo, bu da gol girdi. Gol gol gol. Oo, bu da girdi Sena. Tut tut. <laughs> Hadi sen de at şimdi, at şimdi topu. At. Oldu. Hadi sen de bu elini kaldır şimdi. Mavi geliyor. Gene oldu Sena. Yeşil oldu gene Sena. Hadi sen de at, bu kolunu kaldır. Ay kolunu kaldıracak. Yapamadık. <laughs> Gene yapamadık. Hadi. Hadi ablamız. Hadi ablamız, yapamadık gene. Oldu bak, gördün mü Sena? Hadi bakalım, al ablası içinden topları.
Bitti toplar.
Hadi bakalım. Tekrar girsin toplarımız. Girmedi. Gene girmedi ya. Girdi. Tamam.